Beşinci sorumuzdayız. Olduğuna göre x kaçtır? Bu gibi sorularda dediğim gibi yöntem şudur. Yok edeceksin. Gördüğün gibi 1 bölü x artı 1 var. Burada 2 bölü x artı 1 var. Eğer ben burayı 2 ile genişletirsem burası yok olacaktır. Yani 2 ile genişletirsem 10 bölü y eksi 1 eksi 2 bölü x artı 1 olur. Ve bu ifademiz 6'ya eşit olur. Şimdi buradaki yerine burayı kullanacağız. Ve bu ifadeyle topluyoruz. 2 bölü x artı 1 ile eksi 2 bölü x artı 1 birbirini götürdü. Bununla bunu topluyorum. Paydalar aynı. Ne yaptı? 12 bölü y eksi 1 yaptı. İsterseniz şu şekilde ayrı ayrı yazalım. 10 bölü y eksi 1 artı 2 bölü y eksi 1 şeklinde yazdım. Eşittir dedim. 1 artı 6'dan da 7 oldu. Bunu da ayrı yazalım. 6 artı 1 şeklinde yazdık. Tabanlar aynı, yani paydalar aynı. Üstler ne olur? Toplanır. 12 bölü y eksi 1 eşittir 7'dir. İçler dışlar çarpımı yapalım. 12 eşittir 7y eksi 7. Eksi 7'yi karşıya attım. 19 oldu. 19 eşittir 7y oldu. Y'yi buradan bulabiliriz 19 bölü 7 olarak. Ama bize y'yi sormadığı için buradan böyle yaptığımız zaman yanlış bulmuş oluyoruz. Yani y'yi burada tekrar yerine yazarsak rasyonel sayılarla uğraşmış oluruz. Bununla uğraşmak yerine x'leri değil de y'leri yok edersek daha net ve daha kolay buluruz. Hemen gidelim x'leri yok edelim, o şekilde bulalım. Pardon, y'leri yok edelim, o şekilde bulalım. Y eksi 1 olanları yok etmek için burayı eksi 5 ile çarpmam lazım. Burayı 2 ile çarpmam lazım. İsterseniz daha demin yaptığım yöntemle, yani y'yi bulduktan sonra buraya yerine yazarak da yapabilirdiniz. Şimdi bu şekilde yaparsak eksi 10 bölü x artı 1 artı değil eksi olacak. Eksi 10 bölü y eksi 1 şeklinde yazıyorum ve bu ifadem eksi 5'e eşit. Burada ise 10 bölü y eksi 1 eksi 2 bölü x artı 1'imiz var. Ve bu ifademiz de kaça eşit? 6'ya eşit. Şimdi bunları taraf tarafa toplamamız lazım. Taraf tarafa toplarsak ne olacaktır? Buradaki ifadeler gidecektir. Yani 10 bölü y eksi 1 ile 10 bölü y eksi 1 birbirini götürdü. Eksi 10 bölü x artı 1 kaldı. Eksi 2 bölü x artı 1'imiz var. Burada ise ne kaldı? 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. Paydalar aynı. Paylar toplanır. Eksi 12 bölü x artı 1. Aynı şekilde burada da içler dışlar çarpımı yapmamız lazım. Hemen yazıyorum. Eksi 12 eşittir x artı 1. Bunu da bu tarafa fırlatırsak eksi 13 eşittir x olarak bulunuyor. X'i bu şekilde de bulmuş olduk. Diğer türlü de bulabilirdiniz. İki türlü de yapmış olduk.